Şimdi arkadaşlar şanzıman açılmış, yapılmış ama yine birden atıyor. Şimdi bu şanzımanı tekrar açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Bunu sizinle paylaşacağım. Neler var? Birinci ve ikinci vites set değişmiş araçta. Ama yine birden atmaya devam ediyor. Bir açalım bakalım, bir temizleyelim arkadaşlar. Bunu paylaşacağım sizinle bu hafta. Şimdi arkadaşlar grubumuzu çıkardık. Grup karşılığı bu şekilde çalışıyor bunlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, yukarıda 5, şu da geri. Şimdi burada gözle görünürde hiçbir şey yok. Şu grubu bir dağıtalım. Bir görelim bakalım ne var. Şurada bak şurada bir boşluk var. Evet, bu da bunu böyle bence. Şunu yapsana Emrah. Tut bak şimdi şöyle bak. Bak sıkıntı burada bak. Belli oluyor mu? Bak belli oluyor.
Oluyor.
Evet. Bu şimdi böyle yapınca ne yapıyor? Bu da böyle geri geliyor. Geri gelince de bu birden atıyor. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Arızamız belli oldu. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane sekmanımız var. Bakın şu. Şu boşluğu yapıyor. Bu da vitese geçti mi atıyor. Şimdi şurada boşluk var mı Emrah? Şunun içinde 2'de yok. Burada yok değil mi?
Gözükmüyor.
Gözükmüyor. Bir daha atalım şunu bakalım bir görelim biz. Şimdi arkadaşlar çıkardığımız set bu yenisi mi? Evet, şu eski setimiz. Bakın şöyle şunu ayıralım. Şunlar yeni. Şimdi arkadaşlar şu ayırdığımız set. İkinci vitesimiz, geri vites ve geçiriciler, birinci vites. Hepsi yeni değişmiş. Hepsi. Ama hiçbir şey gözle görüntüde yok. Şimdi ne gördük? Şurada, şunu da açacağım. Bakın. Şurasını yemiş. Bakın yepyeni parlamış. Şunda yok. Şimdi neden yiyor arkadaşlar? Neden yediğini göstereceğim size. Boşluk vardı, gördüğünüz videoda gösterdim. Şunun, şu kamalı milin, kamalı mil diyoruz aslında, grup mili diye geçiyor. Şurası aşınıyor arkadaşlar. Şurası aşındığı zaman gözle görünecek bir boşluk gözükmüyor böyle ama aşınıyor. Şimdi topladığımızda göreceksin.
Şimdi topladığımızda göreceksiniz boşluğu almış olacak arkadaşlar. Bakın burası biraz daha kalın. Burası incelmiş. Bu birinci sebebi. Bunu değiştireceğiz. Şimdi dişli setini komple yeniden değiştireceğiz ya. Çünkü bir daha hataya meyil vermek istemiyorum. Yani bir daha sök tak yapmak istemiyorum. Vites çatalını dahil değiştireceğim arkadaşlar. Birinci ve ikinci vitesin geçiricisini. Şimdi toplayacağım bunu. Boşluğuna bir bakacağız bakalım boşluk kalacak mı arkadaşlar. Bir toplayayım ben bunu şimdi. Dizdim grubu arkadaşlar, topladım. Şimdi bazı ustalar arıyor beni arkadaşlarım. Usta sekromeç yerine oturmuyor. Sekromeç üstüne çıkıyor gibisinden arkadaşlar. Bu dişli setinde bizim 3 tane, yani Vega'da farklı, Sama'da farklı, Kalina'da farklı. Görünüm her şey aynıdır ama sekromeçler farklı çıkıyor. Bir de dişliler, yani dış görünümleri her şey oranları aynı ama içleri farklı farklı çıkabiliyor. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela şu sekromeç bu şekilde geçicinin üstüne biniyor. Diğerlerinde burada kalıyor. Bunlara dikkat edeceksiniz. Şu şekilde dizdik. Şimdi tek elle zor oluyor. Bir toparlayalım bakalım. Topladım arkadaşlar. Eski grubumuz 1-2 setimiz. Hepsi toplandı. Şimdi sökerken de göstermiştim. Şurada bakın boşluk vardı. Neredeyse yok şekile kadar inceldi arkadaşlar. Azaldı yok. Zaten bu kadar da olacak ki bu dişli dönsün burada. Şimdi benim kanaatimce, ustalığımca biz bu işi çözdük. Sıkıntımız şunun aşınıklığı ve şurasının aşınıklığı da arkadaşlar. Bu yüzden birinci vites geride kalıyordu ve vitesten atıyordu. Bu dişlilerin yeni olmasına rağmen tabi nasıl dişli olduklarını bilmiyorum. Yeni olmasına rağmen birden atıyordu. Şimdi toplayıp deneyeceğiz bakalım birden atacak mı arkadaşlar. İzleyin. Topladık, kapatacağız arkadaşlar. Bu şekilde toplamış vaziyette. Şimdi içini bu şekilde tertemiz temizliyoruz. Ama dışını arkadaşlar çok özen göstermiyoruz. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı içi pırıl pırıl. Kapatayım. Bir çalıştıralım, izleyelim bakalım. Tamam, vitesler de geçiyor güzelce. Kapatalım üstünü.
Tamam, getir yatağı. Çekin takımını var, zaten şey. Sallan şuradan. Attık, topladık şanzımanı. Bitirdik. Şimdi bir testini yapacağız arkadaşlar. İndirelim aracımızı. Evet arkadaşlar, indirdik, test ediyoruz. Vites kolumuz. Şöyle birinci vitesimiz. Şöyle ikisi. Gayet güzel oldu. Vitesten atma falan kalmadı. Zaten boşluğu da görmüştünüz şanzımanı açtığımızda. Şimdi açılmış şanzıman set değişmiş arkadaşlar. Yani ilk akla gelen tabi set, işte muhtemelen birden atıyordu, ikiden atlıyor, ikinci atlıyormuştur vesaire. Şimdi bizim arızamız set değişti halde yine birden atıyordu. Bakın. Zorluyorum yine. Birle. Artık atma şansı yok. Ne yaptık? Vitesleri dizmiş olduğumuz mili, grup mili dediğimiz milini değiştirdik. Oradaki boşluktan dolayı vites geri kayma yapıyordu tahminimce. Artık öyle bir derdi kalmadı. Şimdi bütün birden atma sebepleri de bu değildir mutlaka. Buradaki önemli olan işi yaparken güzel bir tespit ile beraber yapmak lazım, görmek lazım işi. Biz de böyle bir sorunla karşılaştık. Biz ne yaptık? Grup milini değiştirdik. 1 ve 2 set olarak komple takım değiştirdik. Bir de çatallarını değiştirdik. Yani orada hiçbir tane hataya pay bırakmadık.
Böyle de bu arabanın böyle de bu arabayı bitirdik arkadaşlar. Testini yaptık. Teslim edeceğiz. Böyle bir birinci vitesten Lada Vega birinci vitesten atma problemiyle karşı karşıya gelmiştik. Bunu sizinle paylaştık arkadaşlar. Böyle bir video çektik bu hafta. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Destek için arkadaşlar. Hoşça kalın.